Ders verip göstermekle onları uygulayabilmek birbirinden çok farklı şeyler. Herhangi birimiz bugün annemin yaptıklarını yapsaydı aynı gün kapı dışarı edilirdik. Aynı gün diyorum size bak. Ailemize bizi böyle yetiştirdiği için bir sürü de beddua ederdi.
Kesinlikle doğru söylüyorsun Pariti. Annem böyle yapmamalıydı.
Yenge, ben çok korkuyorum gerçekten. Evin atmosferi her geçen gün daha da değişiyor. Bir noktada nefes almak zorlaşacak diye düşünüyorum. Akaş abinin tek bir lafıyla annem bir saniye düşünmedi. Yaş abinin neyi var neyi yok her şeyi bir çırpıda ona veriverdi. Hiç düşünmedi bile. Yenge, yarın öbür gün her şey olur bu evde. Annem Yaş abinin burada kalmasını mevzu bahis ederse de hiç şaşırmam diyorum size.
Böyle bir şey olmayacak Pariti. Ağzından yel alsın. Sürekli olabilecek kötü şeyleri düşünmemeliyiz. Hatta her şeyin düzeleceğini, her şeyin yoluna gireceğini düşünmeliyiz. Ve bir kez daha...
Olayların gelişimine bakılırsa ben pek ümitli değilim yenge. Maç günü olanları hatırlamıyor musun? Annem göz göre göre Yaş abiyi kaybettirdi. Ödül zamanı geldiği zaman da o değerli madalyonu sadece İşita'ya verdi. Yenge, bence annemle hemen konuşup derhal mücevherlerimizi geri almalı ve saklamalıyız. Yenge, kim bilir bu evde her an her şey olabilir. Annemin ne yapacağını kestirmek artık mümkün değil. Bir düşünsene, bizim takılarımızı da sevgili Akaş'ın karısına verirse ne olacak? Yani geleceğimizi düşünmek zorundayız değil mi? Ve şu İşita. İşita kesinlikle göründüğü gibi biri değil. Annemi tatlı diliyle kandırarak ne elde etmek istiyor Tanrı bilir sadece. Gördün mü yenge? Nasıl da gizlice geldi, söylediklerimizi iyice dinledi. Eminim. Şimdi gidip bizi anneme şikayet edecek, bak görürsün.
Vidi, Arti, Paridi hepiniz odama gelin hadi.
Gördünüz mü? İşita gidip bizi şikayet etti. Hadi gidelim, dinleyelim bakalım. Anneme neler neler söylemiş duyalım. Hadi.
Anne, bizi mi çağırmıştın?
Evet. İşita, bütün gelinler burada işte. Hadi, söyle.
Bu senin yadigar kolyendi değil mi anne? Öyleyse nasıl sadece bir gelinin bunda hakkı olabiliyor? Hem üstelik ben bu eve en son geldim. Vidi yenge, Arti ve Paridi varken ben en son gelin geldim. Öyleyse neden sadece ben aldım? Anne, mal olarak da, kıymet olarak da diğerlerinden ayrı olmak istemiyorum. Hem de hiç. Aramızdaki güçlü bağlar benim için en büyük mücevherlerden bile değerli. Benim gözümde takıların hiçbir değeri yoktur anne. Alın, sizde durması daha iyi. Hem biri takmak isterse sizden alır zaten. Değil mi anneciğim? Sorması yeterli. Alın.
Senin gibi düşünen herkesi Tanrı korusun. Arti, kolyeyi al da kasaya koy. Al. Ne oldu? Annen için bunu yapamıyor musun? Ben senin annenim. Sana istediğim şeyi istediğim zaman söyleyebilirim. Hadi. Al. Anahtarı ona ver.
Bu evdeki en pahalı şey ve bu ailenin itibarı olan kolyeyi kasaya koydum anne. Anahtarlar.
Biraz para lazım. Hadi ver.
Eğer para lazımsa anneme sorsana. Anahtar niye lazım?
Annem de benim, kasası da benim. Sen neden araya giriyorsun ki şimdi Arti? Şu 30 yılda öğrendiğim en önemli şeyler şunlardı. Yabancılarla yakınları yeterince ayırt edebilmek, dostla düşmanın yerini bilmek, iyi ile kötünün farkı. Yani anneyle oğul arasına girmezsen iyi olur. Tamam mı? Tamam hadi. Ne olup olmayacağını anneme soralım o zaman, ne dersin ha? Söylesene anne. Yanlış mıyım ben? Bu kadar hakkım yok mu yani? Birazcık para lazımsa gidip de dileneyim mi yani şimdi?
Hayır. Dilenmene gerek yok. Git. Ne lazımsa al. Kalk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.